Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de ben kolektif adına niyetlenerek kapatıyorum. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiklerinize niyetlenebilirsiniz diyorum ve neyse halimiz o çıksın falımızda diyerek gördüklerimi sizlerle paylaşacağım. Siz uyanı alın, uymayanı evrene gönderin diyorum arkadaşlar. Şöyle açıp size gösterdiğimde alacak olduğunuz enerji sizin niyetinize yanıt olsun diyorum. Bakalım neler var bugünümüzde, oldukça karışıkmış gibi görünmekte. Karışık. İç içe. Herkes birbirinin arkasından konuşuyor. Bir mahkeme durumu söz konusu. Bu tabii ki de resmi mahkemeden bahsetmedim arkadaşlar. Herkes iç dünyası ile ilgili inatçı da bir yapınız çıkmış ama bir ayar çekilmeli dediğiniz bir noktadasınız. İnadınız bazı noktalarda sizi çok ciddi anlamda önünüzü kapatır arkadaşlar. Yani bazen bazı konularda çok da hani inada bindirdim dediğiniz noktalarda en azından öyle söyleyeyim. Yoksa tabii ki de dirayetli oluşunuz, güçlü oluşunuz yansımış. Yani her inat ettiğimiz konu sizin çok güçlü olduğunuz anlamına gelmiyor. Bilginiz olsun. Yani enerji net o zaten şu an. O yüzden bir kişiyle bariz bir inatlaşmanız çıkmış burada. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir durum var. Kiminle konuştuğunuzu bilmiyorum ama o kişi arkasından birisiyle daha konuşmakta. Yani aslında mevzunuz aracı mıdır? Küsen kişi ve sizin aranızda kalana mı siz bir şeyleri anlatıyorsunuz ki o da olabilir. Sanki aradaki böyle iki tarafı da tanıyor gibi çıkmış daha çok. Ha yani sizden aldığı bilgiyi arkasındaki insana vermesi onun ikiyüzlü olduğuna gelmesin anlamına gelmesin diye söyledim bunu size. Bariz bir şekilde çünkü şey hali var. Ne diyelim ona? Gerçekten arkadaşlar burada sizin bir mücadeleniz var ve o kişi aslında elçi gibi çıkmış. Aracı olana çok da öfkelenmenin bir anlamı yok. Sonrasında 4 kişilik bir aile çıkıyorlar. Yani o gidip öğrendiğini gidip 4 kişiye birden anlatıyormuş gibi çıkmış arkadaşlar. Burada 4 kişi ilgilendiren bir konu var. Kapalı kapılar arkasında konuşuluyor.
Daha doğrusu aslında bu dört kişi kapalı kapının arkasından konuşmuş. Konuşuyor öğrendiklerinizi, konuştuklarınızı, aracıdan öğrendiklerini diyelim. Ve A harfi görüyorum burada. Karnınız müthiş şişmiş. Hali hazırda bir bağırsak sindirim sıkıntısı yaşamıyorsanız, yani bu bir hastalık ikazı değil ise bilin ki konuşmalarınızla alakalı yutmuşsunuz, susmuşsunuz. Burada hep bir arada kalmışlık ya da hali hazırda resmen ne diyelim, kesinlikle arkadaşlar şey hali var orada. Yeter. Çok sustum. Enerji salıyorum. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir kalbiniz çıkmış yalnız. Bir de sevdiğiniz insanla ortak bir noktada buluştuğunuz bir süreciniz var burada sizin. Burada da inanılmaz güzel bir kalp var. Bu dört kişilik kişilerin, dört tane insanın hayatınızda bu kadar çok kendilerince iş konuşması, planlaması sizin hayatınıza ne kadar etki olur? Bel büküyor. Yani belinizi net büküyor, onu görüyorum ama bu sizin önünüzde çok büyük bir engel teşkil eder mi? Aslında etmez. Çünkü sizin gerçekten bu işte dedim ya hani bak bu kadar inatçı olma, bak aman ha diyor ama siz gerçekten güçlü bir karakter olduğunuz için bunu söyledim. Siz zaten burada işi yürüteceksiniz. Çok inatçı oluyor olmak sizin adınıza aslında şöyle, inat ettiğiniz konuda başarıyı sizi bekliyor ama asıl daha da inada bindireceğiniz bir süreciniz var. Şimdi bir diyorsunuz ki ben 20 gündür inanın ne yaşadığımı ben bile bilmiyorum. Bu önümüzdeki bir 20 gün kadar daha devam edecek. Yani 1,5 aylık bir süreci vermiş. Neresinden bakarsak bakalım. Bu 1,5 aylık sürecinizde çok fazla insan kargaşası, insan fikri, mücadele etme. Yani çok fazla kişiye söz hakkı tanınıyor. Burada dava siz, dava karşınızdaki insanın iki kişi arasında. Peki bunun aracılığı kim? Anneniz olsun işte. İki kardeş varsayıyorum. Şu an bir örneklendirme yapacağım sadece. Kardeşiniz de gitmiş çoluk çocuğu ve eşiyle alakalı olan kısımda kendince bir şeyler düşünüyor. İyi ama eşinizin işte hani kardeşinizin, eşinin, annesinin, dedesinin de fikri var. İş arkadaşlarının da fikri var. Yani burada <laughs> hani orası çoklu bir haklı yer. Yani bu bir mirassa sadece işte köy eviniz vardır. Ama onlar 11 kardeşlerdir. Bu 11 kardeşin hepsi vefat etmiş. Onların çocukları var. Çocukları da ikinci evliliklerinde o da vefat etmiş. Mıy mıy dır dır vır vır. Yani burada bir zincirleme durumu var. Anlatabildim mi? Ve bu zincirlemeyi 20 gündür zaten yeteri kadar yoğun ve karışık bir şekilde yaşıyorsunuz. Yani kafalarınız artık ben <coughs> çok af buyurun.
Aşırı yoğunluğu yaşayanlarda devreler yandı derim. Ruhen burada takip etmekten ya da anlamaya çalışmaktan kaba olmayacaksa tam olarak devreler yanıyor dediğim bir dönem. Atlatılıyormuş. Daha doğrusu 20 gündür böyle imiş. Bir 15-20 günde maalesef daha var. Bu sürecin atlatılması 1,5 aylık, bu tam da bahsettiğim mücadeleden geçiyor diyor. Siz bu mücadeleyi vereceksiniz ve sonra işte size burada inadınıza gerçekten sürüklemiş. Neyse ki çok güçlüsünüz. Bakın. Şimdi burada aracı kişi devreden çıkacak, bu bir. Burada bir de aşk hayatınızda da birlik ortaklık çıkmış. Yani aslında hali hazırdaki mücadele ettiğiniz manevi hayatınızda aile olsa, iş olsa, maddiyatı da içerse dahi hali hazırda bir de aşkla ilgili karı koca sıkıntılarınız vardır. Sözlü sıkıntılarınız vardır. Nişanlı, sevgili, ha hiçbiri yoktur. Hayatınıza biri girecek derim. Bunca sıkıntımın arasında mı? Hadi canım diyen arkadaşlarım için söylüyorum. Evet. <laughs> Tam olarak sizi bunca belki de işte mücadele etmeniz gereken konulardan biri de partnerliktir de ama eş zamanlılar bilginiz olsun. Bir 20 gün demek bu da sizin işte <coughs> maksimum Nisan'ın ortası olsun arkadaşlar. Nisan'ın ortasında sizde hem güçlük görüyorum bir. İkincisi yanınızda partner var görüyorum. Partnerle de kafa kafaya konuştuğunuz. İlk başta olmaz diyeceksiniz. Muhtemelen yeni tanışacak arkadaşlarım hayır diyecekler. Bu bana göre uygun biri değil diyecekler. Ya da karı koca önce anlaşamayacaksınız zaten tekrardan. Uzlaşmak için dahi görüşeceksiniz yani. Ama sonrasında bakıyorum ki bariz bir şekilde kafa kafaya verilmiş konuşulmalar var. Bir de aslında bu insan sizin hayatınızda aslında bu işte hani inat etmeyin uyarısını sanıyorum bir de o yapacak. O zaman herhalde siz de bu falı hatırlarsınız. Çünkü Mayıs ayında sizin bildiğiniz hani <coughs> Hacivat'la Karagöz misali bir inatlaşma halinizi görmekteyim. Bu da altta bir ikaz var. İlk zaten onu görüp de söyledim bunu. Bu ikaz diyor ki sen inadın seni kör ederse bu Mayıs'taki inatlaşmada kaybedersin. Sizi de zaten sanıyorum ki bu partner gibi gördüğüm yoldaş diyelim, arkadaş diyelim. Bunun cevabı sizde olsun. Bu kişi size diyecek zaten bir dakika dur sen bir, hayır o değil gibi.
O yüzden siz burada uyarılamak için bile belki bu insan sizin hayatınıza girecektir. Ya da zaten bizzat şu an hangi kişi olduğunu daha net anlamışsınızdır. Ama <coughs> çok pardon, Adana'nın ağası var. Çok net bir şekilde bir yol var ve siz isteseniz de istemeseniz de o yola gideceksiniz. Sonunda gerçekten hayatınızda kalbinizi de oluşturduğunuzu görüyorum. Yani Nisan, Mayıs, Haziran bu 3 ay hem karışık, hem mücadeleci, hem de kendinizi bile bir dakika deyip belki de dizginlemek zorunda kalacaksınız. Bazı dürtülerinizi, duygularınızı, yönetim şeklinizi, ifade halinizi. Hiçbirimiz mükemmel insanlar değiliz. Kendim de dahil hayatımda, şu yaşımda bazı şeylerle ilgili değiştirmek, dönüştürmek için aslında mücadele etmekteyim. Bu yaşınızı bazen yazıyorsunuz. Saygım, hürmetlerim sonsuz. Bakın sevgim sonsuz. Ama insanın gerçekten öğrenmeyle alakalı yaşı yok yani. Onu biliyorum. Bazı şeyleri değiştirmek, dönüştürmek zorundayız. Zaman yarınlara doğru akıyor. Neticede sizin de kendinizde bir negatif özelliğiniz diyelim ya da size zarar verecek kadar çalışkan olmanız, zarar verecek kadar iyi niyetli olmanız. Bakın zarar veriyor burası size. Bu insan da size bunu öğretecek aslında. Haziran itibariyle çünkü çok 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 böyle <coughs> oh be dersiniz arkadaşlar, söyleyeyim. Aa, bayağı bunu sarstıkça bunu da sarsıyormuşum. Yeni fark ettim, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de baktığımız zaman Haziran sonu ne olur? Aileden de kaynaklanan bazı sıkıntılarınızı aşacağınızdan bahsediyor. İşle ilgili kalabalığı önünüze dizmişsiniz. Hani şey var ya arkadaşlar, hepimiz izlemişizdir bazı askeriye filmleri. Bir komutan böyle alır böyle taburu karşısına. Siz bir tabur karşınıza alıyorsunuz ama bu tabur güçlü bir tabur. Tam tersi gibi. Erler orada dizilir de komutan hani şey yapar ya. Siz bir komutanlar taburunu adeta alıyormuşsunuz da sanki orada bir yönetim şeyle ilgili bir şey söylüyormuşsunuz gibi. Siz bir gidişatı silkeleyeceksiniz. Bu da daha doğrusu olması için yaptığınız ayan beyan ortada olduğu için bu sizi yıkmayacak. Yani patrona kafa tutamak belki de bunun tam adı ama önünüzü açar söyleyeyim. Yani aslında belki de bu özelliğiniz sizin iş hayatınızda bir yerde takdir edilmenize de sebebiyet verebilir. Çünkü herkes oradaki bütün komutanlar dönmüşler size bakıyorlar. Güçlü bir taraf var ama sizin bulunduğunuz yer güçsüzmüş gibi görünse de sizi sonrasında çok net <clears throat> Bir apoletmiş gibi, bir sorumlulukmuş gibi görünmekte arkadaşlar. Güzel gözyaşlarınız var. Aile içi olaylarınızla bağlantılı olarak da vermiş burası. Ama sonuçta karşı karşıya, yani bu <laughs> Hacı Yatmaz. Ne dedim? Hayır, Hacivat Karagöz dedim. Hacı Yatmaz demedim, pardon. Burada inatlaşma durumu var dedim ya, işte o insanlarla beraber aslında yolunuzun tekrardan hayırlı bir şekilde evrileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi aşk tarafında da ne dedim size? <clears throat> Biri girecek hayatınıza yoksa bile dedim. İşte o durum böyle bir dedikoduya da bir sebebiyet veriyormuş gibi çok da konuşuluyor ama bildiğiniz çatıda çıkmış. Tek gözlü, tek katlı, tek odalı, tek bir şeyli, tek ev görüyorum orada. Çatı çıkmış ama sonrası öyle de bir rahatlamış ki anca dedikodunuzu yaparlar. Ay bak ikinci evlili, beşinci evlili, sekizinci çocuk hiç evlenmemiş, aman yine evlenmiş. Neyse arkadaşlar bakın, yaşınız kaçsa yoldaştır, hayat arkadaşıdır, ev arkadaşınızdır yoksa eşinizdir bilemedim ama bunun cevabı tam olarak sizde. Nitekim bir konuşukluk olacak orada. Haziran sonu bana kalsa da hani. Yani siz hayatınızın zorlu mücadele edeceğiniz son 3 ayındasınız. Bu 3 ayda bol konuşulursunuz. Bana kalsa bu süreç içerisinde yeni bir aşka da yelken açacaksınız ya da yeni bir sürece diyelim aşkınızda. Ama bunun sonu sizin adınıza çok hayır verdi. Ben de dilimin döndüğünce aktarmaya çalıştım. Enerjisini sevdim bu açılımınızın. Güzel bir kalp var orada. Bir şeyler kalbinize göre olacak. Dualarınız, temelleriniz hep pozitif kalsın diyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabahları ayrı, akşamları ayrı bakımlar yapmaktayım. Şunun da uyarısını topluca yapayım. Bazen bana görseller atılıyor ve diyorlar ki bunu da yorumlasanıza. Mesela bunun videosunu çeksenize diyorlar. Bu mümkün olamaz. Size telefondan telefon ekranı gösterip de size enerji aktarmam o kişinin enerjisi olur. O kişi için de zaten özel bakım yapıyorum. Yani bunu yayınlasana diyorlar arkadaşlar. Yanlış yerden bakıyorlar. Kimisine bazen yoğunluğumdan dönemiyorum dahi. Bu da toplu bir açıklamam olsun. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada kendimin kolektife niyetlendiği açılımları sabahları ve akşamları devam edeceğim. Video olarak yayınlamaya ki bu süreç içerisinde de öyle. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Buradan az kala, günler kala. Güzel bir ay atlatalım, hayırlı bir şekilde atlatalım ve bayramı da görebilelim. Daha niceleri tabii ki de görebilelim. Ben sizlere şunu tavsiye etmekteyim. Derdinizi bilmiyorum, yaşınızı da keza öyle ama geçecek. İlahi adalet er geç yerini bulacak, dengeyi bulacak Rabbim o <clears throat> Yapanın yanına kar falan kalmıyor. Siz pozitif enerjinizi eksiltmeyin. Ağzınızı negatif bedduaya hiç bulaştırmayın. 3 günlük dünya diyorum. Hayat kötü olmak için çok kısa arkadaşlar. Güzel enerjiler üstünüzde olsun her zaman. İlahi adaleti teslim edin. Er geç yapan kişi neyse, neyi yaptıysa yaşayacak. Bunu da bilin. Haricinde tabii ki de bazı şerleri öyle acı yaşıyoruz ki ama bir bakıyoruz bazen arkasından meğerse hayırı görebilmemiz içinmiş. O yüzden umudunuzu yitirmeyin yarınlarla ilgili. Sıkıntınızı bilmiyorum ama acil şifalar olsun. Sağlıktan da bekleyene, maddiyattan da bekleyene, maneviyattan da bekleyene diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.